Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Trabzon Limanı inceleyeceğiz. TLMAN'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda gördüğünüz gibi böyle paralel şekilde ilerleyen bir kanal vardı. Kırmızı trend çizgileriyle takip ettiğimizde güzel bir yükseliş hareketi yaşamış. Aslında uzun bir süre Trabzon Liman 45 ile 22 arasında gitmiş gelmiş. Burası dip olmuş, burası zirve olarak kabul edilmiş ve burayı uzun bir süre geçememiş. Fiyatlarda bu arada dalgalanmış durmuş. Devamında şurada gördüğünüz gibi Temmuz'da güzel bir trend başlatmış. Yine zirveyi geçememiş. Ancak buradan aldığı destekle beraber tekrar zirveye doğru yönelmiş ve artık trend burada kırılmış, yani bu kanaldan kurtulmuş ve bir katlama yapmış. Katlama sonucunda da arkadaşlar buradaki momentum görüyorsunuz zaten yukarı yönlü hızlanmış. 74.30 seviyesine kadar gitmiş. Devamında da buradan sert bir şekilde geri çekilmiş. %40'a yakın bir düşüş olması lazım. %36'lık bir düşüş olmuş. Buraları pahalı olarak düşünenler geri çekimleri isterlerse alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Şimdi buna bir Fibonacci çektiğimizde de en son fiyat hareketine 0.618 seviyesine kadar yaklaşmış. 50'nin de altında kalmış. 50'nin üstünde fiyatlanırsa artık 618 unutulacaktır. Eğer fiyat tekrardan geri dönerse, en son yaptığı destek noktasını kırarsa ki o da 47 seviyesi arkadaşlar, 47'yi kırarsa 43 seviyeleri ve 37 seviyeleri mümkün. Yani buraları pahalı, buralar hak ediş fiyatı, buralardan alırım, bir miktar tutarım, temettü verdiği de düşünürse güzel bir alım olarak takip edilebilir. 47, 43, 37 seviyeleri geri çekilmelerde takip edecek destek noktaları. Ancak burada şu anda 51 kapamış pazartesi günü. Eğer tekrardan 47'ye gelirse buradan almak iyi olacaktır. Çünkü genelde ikili diplerden tepki gelir veya buralardan dönüş gerçekleştirebilir. Teknik olarak böyle bir ihtimal olduğu için 47 seviyesi ilk yakın takibiniz olsun. Buralardan bir kademe almanız ilk etapta iyi olacaktır. Burası kırılırsa arkadaşlar biraz daha izleyin fiyatın nereye doğru gittiğini takip ederek ikinci kademenizde oralardan alım olarak yapabilirsiniz. 43-37'de destek olarak takip edecek. Buradan dönüş olması durumunda 61-90 seviyeden kısa vadeci arkadaşlar satış gerçekleştirebilir. Fiyatın şöyle bakayım 57'nin üstünde kalması durumunda da zaten düşüş trendi kırılmış olacaktır. Ancak şu anda net bir sinyal olmamakla beraber hala düşüş trendi, yani bir düzeltme hareketi içinde olduğunu söyleyelim. 61'in üstünde kalırsa düşüş tamamen bitmiştir. 64'ün zaten pardon 61'in üstünde de 74 seviyesi hedef olacaktır. 74 ilk de geçilmeyebilir. Buradaki gibi bir miktar oyalanmalar görebiliriz arkadaşlar veya buradan yine zirveden bir satış kulp takıp eğer bir alıcı tarafı güçlü olursa yeniden yeni bir zirve oluşması mümkün olacaktır. Yani 74'ün üstünde kanal takibiyle birlikte 82 üstünde de 90 seviyesi takip edilebilir uzun vadede. Yani 74.30'un geçilmesi durumunda. 74.30 geçilmezse arkadaşlar satışlar oluşacaktır. Oraya da dikkat etmenize fayda var. Hem temettü verimliliği olsun hem de güzel bir temel tarafı olduğu için isteyen arkadaşlar bu düşüşü alım olarak değerlendirebilir. Kısa vadeciler 61-62'den isterse satar. Uzun vadeciler de burayı kontrol noktası olarak takip eder. Bunun üstünde kalması durumunda da zirve hedeftir. Zaten buralardan yapılacak işte 47'ye 46'ya tekrar gelmesi durumunda buradan yapılması ile birlikte tekrardan zirveye çıkmayı başarırsa arkadaşlar %50'nin üstünde de getiri sağlamış olacak ki temettü de verdiği düşünürse güzel bir kazanç olarak takip edilebilir. TLMAN tarafı bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.